Bazen insan bir yola çıkar ve o yolda o planladığı şeyleri bulamayabilir. Çünkü hayat ona başka şekilde sürprizler hazırlamış olabilir. Onun için mutlaka hazırlıklı olmanızı temenni ederim. Çünkü sizin yaptığınız planlar bazen gerçekten evrenin size hazırladığı sürprizlere uymayabilir. O zaman sabırda kalarak ve kabulde kalarak ve ortamı kendinize güzelleştirerek sakin bir şekilde kalmayı deneyin. Çünkü sakin kaldığınızda, kabulde kaldığınızda evren ve hayat size daha güzelini getiriyor. Ve şükür ve elhamdülillah diyerek hayatınızı cennete çeviriyor. Yüce Rabbim her şeyi gerçekten eksiksiz bir şekilde görüyor. Güzel bir yeşil bir beldedeyim. Burası başka bir ülke. Buraya gezmeye geldik. Ve buranın güzelliğini, yeşilliğini sizinle paylaşmak istedim ve burada küçük bir video çekmek istedim. Kendinize her zaman bir şans verin. Umutsuz olmayın. Umutsuz olmak gerçekten negatifi ve olumsuzu size çekecektir. Hayat eğer sizi bugüne kaldırdı, nefes aldırdıysa her zaman bir umut vardır diye düşünüyorum. Ve etrafınıza bakın. Etrafınızdaki güzellikleri hayatınıza resmedin. Resmedin. Hayatınızdaki o güzelliğin daha çoğaldığını göreceksiniz.